Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Brawl Stars Olimpiyatları sezon 3 başlıyor arkadaşlar. Şu anda eşleştirmeleri siz büyük ihtimalle ekranda görüyor olacaksınız. Bu karakterleri biz canlı yayında eşleştirmiştik arkadaşlar. Karakterleri tek tek eşleştiriyoruz ve finale kadar karakterler 5 vs 5 şekilde savaşıyorlar. Sonuç olarak bir tane de kazanan karakterimiz oluyor. Ve olimpiyatların ilk bölümüne özel bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak ve yorumlarda katılıyorum yazıp Instagram adresinizi yazmak. Bir hafta sonra açıklayacağım. Abone olmayı unutmayın. Aboneliklerinize de bakacağım ona göre. Haydi şimdi savaşlara doğru bir geçelim. Evet arkadaşlar, olimpiyatlar 3. sezon ilk VS'miz Sandy vs Bibi olarak şu anda başladık. Bakalım Barış benim yanımda. Barış'la birlikte şöyle Bibi'lere doğru pushlayalım. Arkadaşlar şunun da bilgisini vermek istiyorum. Olimpiyatların karakterlerin eşleşmesi, yani Bibi vs Sandy'yi burada belirleyen tamamıyla çark oldu. Map'ler olsun, karakterler olsun, hepsini belirleyen çark oldu arkadaşlar. Onun dışında hangi yıldız gücüyle oynayacağımızı yine her şeyi çark belirledi. Eşleştirmeleri de bir tane canlı yayında yapmıştık arkadaşlar. Şu anda evet ben öldüm ya. Aha, aha nasıl kaçtım lan ben? Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Ulan ulan bayağı iyiydi bu arada ha. Harbiden bayağı iyiydi. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya, alacağım hepinizi. İki tane mi kaldık gerçekten? Gerçekten iki kişi miyiz biz şu an? Sanırım iki kişiyiz. Oha, 4 vs 2. Ulan ne ara öldünüz ya. Yok yok, kazanamayacağız biz. Ben saldım abi. Buradan ikinci tura çıkan ilk karakter böylelikle Bibi olmuş oldu arkadaşlar. Evet, şu anda ikinci mücadelemiz Poco vs Pam'e başladık. Ben üst sırada olduğum için direkt basit bir sistem yaptık arkadaşlar. Üst sıradakiler Poco, alt sıradakiler Pam aldı. Ultimi alırsam aslında bizim ultimiz baya bir işe yarıyor. Poco'ların bir dezavantajı var. Alan hasarı vurduğu için kendi takım arkadaşınızla çok rahat vuruyorsunuz. Pam'lerin de ikinci yıldız gücü 500 hasar verdiği için o da yine kendi kendine bir zarar veriyor arkadaşlar. Hep iki karakterin de bir kendine zararı var. Evet, ultiye oto basınca böyle oldu. Oğlum bu ne? 4 bir yandan kuşatıldık. Böyle bir şey mi var? Pemler maşallah yani. Harbiden Pemler maşallah. Bakalım. Pemlerin hepsi aşağıda. Ben nasıl arada kaldım bu kadar gerçekten ya? Aga be. iki tane Poco kalmış. Şu an Poco'lar GG gibi. Ve son Poco da evet orada acı çekerek öldü. Pam ikinci turda arkadaşlar. Üçüncü mücadelemiz Rico vs Daryl. Üst sıra Rico aldı bu sefer. Allah'ım galiba ilk elimizi şu anda alacağız ya. Burada takım pek tutmuyorum ben ama tutmamamız da lazım oynarken. En iyisini vermeye çalışıyoruz performansın. Tek amacımız bu. Ama Rico için oğlum lan yanlışlıkla vurdum ya. Aha Barış ölüyor. Hop Barış Gidenzi'ye. Barış Gidenzi orada. Tamam. Tamam, Murat alsın onu. Benim elim alışmadı ya. Sürekli yanlışlıkla şu şeyi bırakıyorum. Tuşu bırakıyorum. Ultilerine çok yaklaştılar. Bizim çok yaklaşmamamız lazım aslında. Lan çekil.
Heh, aldı şu an ultiyi. Bak şu an çok tehlikeli. Aha, yakalandım be. Hadi lan Murat. Abi hep yayıncıyı kesiyorlar ama böyle bir şey olmaz ki. Baksana. Abi ultileri vermeden kesmemiz gerekiyordu. Çok yavaş kestik. Evet, şu anda Murat da buradan gidenzi. Aga be. Baksana son bir direnişler. Böyle bir şeyler yapmaya çalıştı ama olmadı. Abi Hüseyin 1000 canla kaçtı. Böyle bir şans olabilir mi ya? Biz yine kaybediyoruz galiba. Rico takımı olarak. Aha 3 tane Daryl var. Aa orada bir Rico. Adamsın lan. Hadi 2 Rico. Abi yok. 3 vs 1 kalmış. Sosi Jopi. Sosi Jopi. Aa yanlış ulti. Adamsın. Ah be. Ah be. Daryl kazandı. Colt vs Penny. Bakalım. Ya arkadaşlar şu an karakter tabii ki tutmak çok istemem ama artık bir tane el mi kazansak 3 sıra olarak. 3 eldir kaybediyoruz. Bence Colt burada Penny'e karşı bir win alabilir diye düşünüyorum. Penny'cik yaklaşmak ister misin? Oha ben bütün Penny'lerin arasında mı doğdum? Yo. Yo, Div kız gelme istersen. Div kız yakalandın galiba. Aga be. O benim yüküm. Ben öldürdüm onu. Salmam size. Tamam, 3 tane Colt yan yana geldik. Bir tane Penny'yi de indirdik. Allah'ım sonunda el kazanacağız. Çok mutluyum gerçekten. Acaba bu ortayı kıran akıllı kim? Çok merak ettim. Yani yüksüz oynuyoruz diye. Bu da yapılmaz be. Ortaya giremeyeceğiz. Neyse. Oo öyle bir şey yok bu arada. Hop. Yakaladın lan onu. Oo Penny'ler de aşağıda bir orada bir toplanmışlar. Bir örgüt oluşturup. Oo Murat gitti. Şu an durum 4-4. Buradan sıkmak çok mantıklı değil sanki. Arkadaşlar bizim menzil daha uzun ha, haberiniz olsun. Yıldız gücü var ya. Yıldız gücü 2 biliyorsunuz böyle bir özelliği var. Burası mantıklı değil ya, ben burada durmayacağım. Alp yardır gidelim buradan. Oha ne zaman geçti oraya? Öyle bir şey yok bu arada. Lan yine yedim ben. Lan iki can kaç. Biri çıkıyormuş şuradan. Yok yok. Bu kadar yatmamışlardır. Allah'ım yine en başta ölüyordum. Son anda yırttım gerçekten. Penny'lerin tareti büyük ihtimalle birbirlerine de vuracak. O çok büyük bir sıkıntı. Hadi yakalayalım ya şuradan. Gençler yakalayın. Vurun onlara. Tamam Barış gitti şu an. Hüseyin de gitsin şuradan. Uf çok güzel. Süper be. Onu da alabiliriz. Bu Hüseyin'le Barış'ın yükü. Tamam bunları da aldım ben. Aa bitmiş. Allah'ım sonunda el kazandık. Colt ikinci turda. Hadi bakalım. Sanırım ikinci elimizi de kazanacağız arkadaşlar. Buradan Gale vs Nani yapacağız. Nani ile birlikte. Oğlum yalnız bir dakika. İki tane Nani denk gelirse ne olacak? Ben ortaya gidiyorum. Ben ortada duracağım. Allah. Oğlum. İşte bundan bahsediyordum. Ben hiç beklemiyordum. Hayda. Bilerek vurmadım bu arada. Ulti kasılmak yasak ama yanlışlıkla oldu. Bu yüzden ortada durmak sanırım daha mantıklı. Burak.
Neler yapıyorsun? Oğlum buradan ana. Sıkıntı. Dur dur. Arkamdan biri çıkarsa sıkıntı. Ben dolaşacağım ya. Ben dolaşayım. Neyse riske atacağım. Artık bizden birini öldürürsek de canımız sağ olsun mu diyeyim. Ne diyeyim bilmiyorum. Aa, şu an bir Gale daha gitti. Aa, bizim takımdan da gitti. Göstereyim, bana vurmasın da. Aynen tamam. Kendimi bilerek bir gösterdim. Bana vurursa bu sefer kaybederiz. 3 vs 1 olabilir. Olabilitesi yüksek. Evet, bunu da aldım. Çok güzel. Lan ne yapıyorsun? Bir dakika, bitti mi? Ne var? Ha, Nani var, tamam bitmiş. Kazandık. Sprout vs Rosa. Evet, Çark neler seçiyor diyeceğimiz yine yeni bir gün mü denir buna, ne denir? Deep kız hayırdır ya, sen bizi kolay lokma sandın galiba ha? Sen bizi kolay lokma sandın ve öldün. Güzel, bu ilk kill. Buradan ilk killimizi easy aldık bence. Oo, öyle mi arkadaşlar? Öyle mi canım? Ha? Böyle de kaparlar. O çalının içinden böyle geçerler arkadaşlar. Size yaptırtmayacağız onları. Başaramayacaksınız. Oha. Oha <laughs> benim oha! Lan mermiye ne oldu? Gördün mü mermiye? Mermi ne hale girdi orada? İnanılmaz bug oldu orada. Uzadı gitti yani mermi bildiğin. Ama Rosalar biraz çakal oynuyor sanki. Bulamıyoruz adamlara. Allah yakaladım. Burada burada. Help me. Help me. Oğlum bana Sosicopi be. Bana yardım verme. Yardım etmedin bana. Beni kurtarabilirdin orada. Oo. Bir tane Rosa ölmüş daha. Aga Rosalar aldı işi. Rosalar bayağı götürdü yani orada. Evet. Buradan daha tutamazlar yani. Ultileri falan da bastılar. Oha, kutu hareket etti. Kutu hareket edebiliyor muydu ya? İlk defa gördüm ben. Ediyormuş demek ki. Evet, buradan ikinci tura çıkan karakter Rosa oldu. Hadi bakalım yeni VS'miz B vs üf mega böcek B be. Kardeşim bu ne karizma be. B vs Mortis olacak. Şu anda Maytarov'a yaklaşmam lazım benim, değil mi? Yakalandım Maytarov. Hadi bakayım. Gel istiyorsan. Hadi istiyorsan gel. Aha. Allah. Onu da aldım. Ulan Hüseyin'i arada öldürdüm ya. Onu bilerek yapmadım. Yapacak bir şey yok ama. Abi çok fena, çok fena. Ulan ya. Ulan gelmen gerekiyordu. Soldaki Eylül gelmen gerekiyordu. Benim trade'imi alabilirdin orada. Saçma sapan bir şekilde gelmedi ya. Vallahi şu an el bu yüzden gidebilir şu an. Gerçekten bu yüzden gidebilir. Bakalım 2 vs 2 mi yoksa 3 vs 1 mi? 3 vs 1 ise ha 2 vs 2. Arkadaşlar 1000 canlarınız varsa alırsınız bence.
Alamadı. Bence bir canı yok. Evet, bir canının olmadığı belliydi. Çünkü Mortis'ler bayağı rushlayarak oynadı. Buradan Mortis ikinci turda. Hadi bakalım, Surge vs Shelly şu anda başladık. Ben bir ulti kasılayım senden diyeceğim de bu iki ayrılmıyordu değil mi? Ben o zamandan beri hiç oynamadım bu arada. Öyle bir detay da vermek istedim sizlere. Oo, aradan aradan sürekli vuruyor. Aga be, ilk Hüseyin gitti. Discord'da konuşurken diyordu ki ben 1000 kupa yaptım falan kanka, yaparız ederiz diyordu. <laughs> Süper ya. İlk ölmesi var ya, muazzam olay. Gerçekten müthiş olay. 3920. Ben şimdi onun üstüne ışınlansam, vursam vursam, zıplasam, mıplasam neyse artık gerek yok ya. Şöyle bir hızımı alayım ben. Hızımı hemen bir alayım ben. Aga 3 kişi sıkıştırma keyfi. Öldüren alsın. Aynen. Öldürenin hakkıdır her zaman. Yalnız ortayı aldılar mı? Ben onu merak ediyorum. Ortayı aldıysalar çok büyük bir sıkıntı var. Aha. Süper aksesuar. 2 tane var. Allah. Ben yine Murat'a vurdum orada. Çok güzel. Biz çok iyiyiz. Lan <laughs> kesiyordum. Abi uzun süre oynamamanın zararları görüyorsunuz. Noob noob hareketler. Az daha kesiyordum orada. O anda kesseydim koyardı yani bana. Harbi koyardı. Aha. Aha. Burak Got. Süper. Ben koşuyorum arkadaş artık. Hadi bakayım. Surge Protector. Buradan son olarak gördüğünüz gibi Surge kazandı. Normalde 16 tane VS oluyor ama ilk bölüm için 8 tane yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Olimpiyatın daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aga, benden sonra zıpladı çakal. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.